Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar, bugün size Call of Duty Mobile'da yeni bir tabanca geldi. Ayrıca akimbo özelliği de var. Ee, bu tabancayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi gelelim tabancaya. Evet, tabancamız bu. Öncelikle nasıl alacağınızı, sonra da Kalimbo'yu nasıl, Akimbo'yu nasıl açı, Akimbo desteğini nasıl açacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle e, bir şuradan çıkalım. Nereden, nereden nasıl alacağınızı göstereyim. Etkinliklere giriyoruz arkadaşlar. Sezonluk. E, hafif silahlarda gelelim başa. Şimdi öncelikle yakın dövüş silahlarıyla beş beş düşman öldürme görevi var. E, yakın dövüş derken arkadaşlar e, balta ve benzeri, yani teçhizattan şöyle göstereyim. Bakın burada balta, bıçak, bu, bu tarz şeyler. Bunlarla beş kilomızı alıyoruz arkadaşlar. Sonra e, bence bunu hatta şeyde de yapabilirsiniz. Herkes açıkta yapabilirsiniz. Herkes açıkta bot geliyor çoğunlukla, haberiniz olsun. Bu da benden size bir tüyo olsun. Yani çok nadiren gerçek adam gelir. Evet, ikinci görevimize geçelim. İkinci görevimiz çok oyunculu maçlarda tabancalar ile on düşman öldür. Tabanca ile on düşman öldürme görevi çok kolay bir görev bence. E, teçhizattan şöyle göstereyim. İsterseniz bu tabancayla yapabilirsiniz. Bu tabancayı equiplediğim şey. Ha, şurada var bir tane. Evet, bu tabancayla yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ben yüz iki hasar şeklinde ayarladım. Yani gövde üstü atışları tek atıyor. Şimdi bu daha iyi olur ama siz diyorsanız ki ben tek tek yavaş yavaş sıkamam diye. E, bununla oynamanız daha iyi olur. Çünkü bu bildiğin taramalı gibi. Çok hızlı sıkan bir silah. Zaten atış hızı da kırk dört zaten görüyorsunuz. E, üçüncü görevimize geçelim. bir, iki, aynen üç. Hızlı iyileşme avantajı kullanılmış şekil halde kredi on düşman öldür diyor. E, bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Öncelikle bu hızlı şey yapma. Şöyle şurada bir yerde, ha burada bununla yapmışım. Hızlı iyileşme arkadaşlar yeşil olandan istiyor. Yani sakın ha şunun hızlı iyileşmesini kanmayın. Ben hatta bununla denedim. iki kere olmadı. Haberiniz olsun. Evet, şimdi devam edelim etkinlikten. Sezonluk. Hafif silahlar. Ee, burada. Evet, dördüncü görevimizde çok oyunculu maçlarda herhangi bir lazer takılmış halde J üç yüz elli sekiz ile yirmi düşman öldür. Evet, hemen şöyle göstereyim hatta size. Teçhizat beşe gelelim. Evet, buraya geldik arkadaşlar. J üç yüz elli sekiz dediği silah bu. Silah atölyesinden şuradaki avant e, şey önerilen aparatlardan da seçebilirsiniz. E, böyle bakalım. Mesela hangisinde şey var? Bunda var. Gördüğüm kadarıyla. Aynen bunda var. Mesela bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. yetmiş iki hasar, ateş hızı otuz sekiz. İsabet seksen iki, mobilite yetmiş dokuz. Menzil elli yedi, kontrolde yetmiş yedi. Arkadaşlar bunu seçebilirsiniz mesela. Ee, bunun da yirmi kilo, yirmi kill'de değil mi?
Evet, yirmi kilo öldürmenizi istiyor. Kalan aparatları siz belirliyorsunuz. Evet, diğeri de herhangi üç aparat takılmış kullanılmış halde J üç yüz elli sekiz ile yirmi iki düşman öldür. Arkadaşlar bunu da yine aynı tabancayla üç tane aparat takacaksınız. Yani kısaca şöyle göstereyim. <coughs> Arkadaşlar buradaki namlu falan, optik namlu ağzı, lazer, mühimmat. Mesela buradan size işinize yaramayacağını düşündünüz. Mesela benim için lazer yara- işime yaramayan bir şey. Lazeri çıkartabilirsiniz. Ee, sonra holografiki çok fazla kullanmıyorum. Yani nişangahları daha doğrusu. Nişangahınızı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, böylece bunu da yirmi kill ile tamamlamış olursunuz. yirmi miydi otuz muydu? Evet, yirmi killmiş. Sonra arkadan bıçaklayan madalyasını üç kere kazan görevi var. Bununla yakın dövüş silahları, yani bıçak, sopa, balta ya da normal bıçak gibi e, silahlarla adamı adam size arkasını dönükken öldürdüğünüz zaman size bu madalyayı verir. E, bu sayede onu da tamamlayabilirsiniz. Evet, gelelim tabancayı almaya. Herhangi bir tabanca ile yirmi düşmanı kafadan vuruşla öldür. Yani kısaca sizden headshot'la kill almanızı istiyor. Ee, ben bunu J üç yüz elli sekiz ile yapmıştım. Tabi siz diğer tabancayla da yapabilirsiniz. Fark etmez ama size tavsiyem e, adamın içine girip scope açmadan öldürmeye çalışın. Çünkü scope açarak çok zor. Yani adamın kafasına nişan alsanız da çok nadiren kafasına vurabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Evet, zaten bunun da son görevi de çift dokunma görevi. Çift dokunmayı isteyenler varsa diye söylüyorum. Ee, yeni tabancayı aldıktan sonra iki yaparak takarak yirmi kill aldığınız zaman bu görevi de tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi gelelim Akimbo'yu nasıl, Akimbo desteğini nasıl açacağız? Girelim şuradan avantajlar. Evet, Akimbo desteğini ben açmıştım ama size de nasıl açacağınızı söyleyeceğim. Arkadaşlar yirmi tane üçlü öldürme yapacaksınız. Bakın zor bir şey değil. Ölmeden üç kill arda arda alırsanız üçlü öldürme yapabilirsiniz. Hatta sniper'ımda da olması lazım bunun. Aynen, Akimbo takılı. Hatta size de şöyle göstereyim Akimbo desteği. Herkese açık girelim bir tane. Evet, bot. üç tane bot var eminim. En az üç tane. Crash verdi bu arada. Yani harita olarak. Güzel bir harita, severiz. Bir önce. Bu arada tabancanın normal halde böyle. Ben çok seviyorum. Hatta normalini de seviyorum. Akimbo'yu bu arada ilk kez sizinle deneyeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle bir görünüşü var. Evet, maç başlarken takacağım. Bu arada arkadaşlar sniper teçhizatı vesaire teçhizatları istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü güzel teçhizatlarım var. Şimdi biraz yaklaşalım. Evet, birinci kilimi aldım mesela arkadaşlar. Akimbo'yla. İkiyi de aldım ölmeden. Şuradasın. Ay, bir canım var.
Cık, alamadım üçüncüyü. Neyse arkadaşlar, siz anlamışsınızdır. E, üç tane böyle ölmeden kill alacaksınız. Eğer üç tane üç tane arka arkaya altı tane alırsanız oluyor mu bilmiyorum. Ama siz denersiniz zaten. Evet, ben bunu neden ikili kullanmadığımı anladım. Ben çok kötü kullanıyorum çünkü. Gelmedi azıcık. Evet, mesela arkadaşlar iki ikili aldık. Ay, üç kill arda ardaya aldık. Bu arada üstte üçlü öldürme falan yazması zorunlu değil, haberiniz olsun. Ee, şimdi beş kill arda arda aldık. Gel bakalım. Ölsene. Niye yemiyor? Vallahi kolsuz. Kolsuzluk değil gerçi, bu şans işi biraz. O zaman şimdi altıya gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu arada böyle görev videoları vesaire istiyorsanız arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğimsizliğim tuttu. Sağda. Sola yattı galiba o. Nerede göremedim çünkü. Ne kullanalım? Biraz da bunu kullanalım. Bu arada scope arkadaşlar çok lazım bir şey değil. Ee, scope'suz da kullanılabilir bir silah. Ama ben teçhizattan, e, o önerilen teçhizatlardan seçtiğim için bunu böyle. Haberiniz olsun. Evet, biraz da o zaman oradan verdiği e, başka bir görevden aldım. D R ile oynayalım. Onu da gösteririm bu arada isterseniz nasıl alındığını. Adam yok muydu burada? Nasıl ölmedi bu? Kolsuzum ben. Videoda kolsuzluğum tuttu. Tam adam gibi oynayacağım. Headshot attı, helal olsun.
Yok, eğimsizim ben. Oynayamadım. Neyse arkadaşlar, görevlerin hepsini anlattım. on dakikayı da geçmedik. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıda yorum bırakarak da çok istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Daha fazla görev videosu istiyorsanız dediğim gibi videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese bay bay.